Geber.
Hayır, benim tadım kötü, bunu ye.
Bu ne lan? Konu tat değil. İntikam. Bunu da öğreneceksin.
Bak hiçbir şey biz yapmadık.
Böyle mi olduk şimdi lan şerefsiz?
Asiktir, tamam.
Bu bana kus gibi gelir.
Olamaz. Aa.
Seninle daha hesaplaşmamız bitmedi küçük enişte. Gel bakalım. Şimdi bittin oğlum sen.
Kanka bak, biz düşman değil dostuz. Bunu yapma.
Dostlar dostunun ailesini mi öldürür lan? Bunların hepsi sizin suçunuz. O ses ne lan?
Senin sesin kalınlaştı mı biraz?
Kardeş ayıpsın ya, kaç zamandır arkadaşız, tanımadın mı lan beni? Evet, yine ben yine seni kurtardım. Hello, my name is T V Titan, merhaba. Onu sar bakalım.
Sen kimsin? Ananı anladın. O ne lan? Tutunurum. Ne yaptın lan bana? Bu falan mı? Bu ne? Olamaz.
Kanka sen buradan uzaklaş, al şu küpü. Buradan ışınlan, tamam mı?
Tamam abi, tamam tamam. Ver şunu.
Nereye katılıyorsunuz lan?
Nasıl çalışıyor bu?
Çok kolay ama senin de olsun yani, oynarsın belki. Neyse, senle ben hesaplaşacağım.
Sen beni bir ses anneni sik... Ne oldu? Gel bakalım buraya.
Öyle mi olmuş birader? Tamam, kabul. Gel bakalım. Homoy.
Gel lan buraya.
Çok saldırgan. Tamam ben hazırım, gel bakalım.
Hadi bakalım.
Kolaysa tut beni bakalım.
Ananı avradını, ne yaptı lan bu?
Oha oha, yavaş hayvan herif. Şimdi buna bak bakalım.
Iska bakalım. Aa, aa, ne yaptın lan sen?
Kolay lokmasın kardeş.
Gel lan.
Eşek kadarsın, savaşmayı bilmiyorsun.
Şunu çek gözümden.
Eyvah. Iska.
Kaçma lan buraya, gel. Bunun tadına bak.
Uf, bu acıttı.
Kafana elveda de bakalım.
Siktir lan pezevenk. Gerizekalı.
Lan senin kafanda mı sıkıyor?
Aynen aynen.
Siktir lan.
Al şunu bakalım.
Hayır hayır olamaz, ne yaptın?
Bu kılıç var ya, bu kılıç.
Ne diyorsun? Lan her tarafımı kestin.
Adam ol.
Şimdi bittin oğlum sen. Şimdi sinirlendim. Artık yeter ulan yeter.
Aa, ne diyor? Gına mı geldi paşama? Şimdi bunun tadına bak. Ama her şeyden önce lahmacun.
Lan ne tutuyorsun? Şimdi bittin oğlum sen.
Lan ne yapıyorsun?
Şimdi gerekeni yapacağım. Bam! Bu senin canını acıttı.
Oh oh, ne yaptın oğlum sen?
Gerekeni yaptım, şimdi işim bitti. Bunun tadına bak.
Tamam bakayım. Tuzu eksik birader ya. Tamam sal.
Resmen tasak geçiyorsun.
E zaten öyle. Tamamdır.
Neden yanmadın lan?
Sen sor diye.
Olamaz, ne yapıyorsun? Bak, biz dostuz. Sen ne yaptığını sanıyorsun oğlum? Her şeyi siz başlattınız oğlum. Ah. Uçak geliyor. İntikam alman gereken kişilerle seni yalnız bırakacağım. Tamamdır. Allah'a emanet ol kanka. Bay bay. Ne intikamı diyorsun birader? Siz kimsiniz? Kanka ne haber? Siz ha? Size bahsedeceğim valla, gel lan buraya. Gidin lan başımdan. Ah! Sana göstermemiz gereken bir şey var.
Ulan buradan bir çıkayım ananızı avradım lan.
Sen burada ne arıyorsun?
Seni arıyordum lan.
Diğerlerine ne oldu? Siz gerçek dostsunuz. Tabii oğlum. Kanka bak, bunların hepsi senin aileni yok etti. Şimdi onların base'ine saldır. Öyle mi diyorsun? Abi oğlum, abi abi.
Yalancı hepsi, inanma.
İntikamınızı alacağım. Kanka bak, senin şeyini de takıyorum ha. Güzel oldu. Eskisinden daha sağlam. Teşekkürler. Şimdi ben gidiyorum. Bay bay.
Ya inanma, yalancı bunlar, yalancı oğlum. Dinlesene beni. Of.